Balıkesir'in Şirin ilçesi Edremit'in 99. Kurtuluş Yıl Dönümünde kutlama programında yapılan bir sahne hepimizde, bütün Türkiye'de infial oluşturdu. Kutlama şenlikleriyle ilgisi olmayan, kutlama şenliklerinin düşmandan kurtuluşun simgelendiği, anıldığı bir günde bir beyaz elbise girmiş bir kadının üzerine siyah çarşaf örtülerek, üstelik zincirle vurulduktan sonra bunun zincirinin kaldırılarak, çözülerek sözde kadının düşman işgalinden kurtuluşuyla kadının özgürlüğe kavuştuğu, daha önceden çarşafla zincirlere vurulmuş bir kadın gibi son derece ilkel, Türkiye'de, Anadolu'da, Türk İslam tarihinde hiç yaşanmamış, olmayan bir figürün oynanması, üstelik bunu resmi protokolün önünde oylanması bütün Türkiye'de, Balıkesir'de infial oluşturdu. Bakın, AK Parti 20 yıldır iktidarda. 20 yıldır iktidarda olan bir partinin bu iktidarının sonunda din özgürlüğü, laiklik, fikir özgürlüğü gibi konulardaki özgürlüklerin artması sonucunda hala bugün 2021 yılında böyle figürlerin geçmişte 50, 60, 70 yıl önce yaşanmış olsa da bu figürlerin üstelik resmi bir törende, yani üstelik Kutlama Komitesi'nin başkanı Edremit Kaymakamı'nın olduğu resmi bir törende böyle bir figürün yaşanması son derece çirkin. Biz bunu kınıyoruz. Balıkesirliler olarak, Türk olarak, Türk Müslümanlar olarak bu ülkede, bu topraklarda hiç yaşanmayan bu tip şeylerin üstelik de düşmandan, emperyalist devletlerin, Yunanlıların işgalinden kurtuluşun simgelendiği bir günde alakasız biçimde yapılması son derece çirkin. Bu figürün oynandığı program başlayınca Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz Murat Tuna'nın tepkisine rağmen kaymakam başta olmak üzere bütün resmi protokolün hiçbir şey olmamış gibi, son derece normalmiş gibi bu programın devamını ettirmeleri son derece yanlış. Bunun sadece kınıyoruz. Efendim, CHP'yi kınıyoruz. Bu programı oynayan, bu programın sorumlusu olan Çağdaş Yaşama Destekleme Derneği'ni kınıyoruz şeklinde geçiştirilebilecek, yatıştırılabilecek bir infial değil. Burada Kutlama Komitesi Başkanı kaymakam başta olmak üzere kim varsa bu komitede hepsinin mevcut görevlerinden el çektirilmesi gerekir. Cezalandırılması gerekir. 20 yıllık iktidardan sonra AK Parti'ye karşı bunu yapıyorsanız, AK Parti'nin özgürlük ortamını bu şekilde baltalıyor, İnsanları bu dini, din düşmanlığı üzerinden bu zihniyetin ifadelerini yapmalarını hala yapabiliyorsanız bu bir çeşit devlete, AK Parti hükümetine, Cumhurbaşkanımıza meydan okumaktır. Ben AK Partili bir meclis üyesi olarak, Büyükşehir Meclis üyesi olarak, Balıkesirli olarak bu olayı kınıyorum. Burada kimse sorumlu. Kaymakamsa kaymakam, belediye başkanıysa belediye başkanı. Hepsinin görevlerinden uzaklaştırılmaları gerekir.
Cezalandırılmaları gerekir. Türkiye böyle görüntüleri hak etmiyor. Türkiye'de böyle şeyler yaşanmadı. Hala bir CHP zihniyetinin ve o derneğin zihniyetinin din düşmanlığı, Osmanlı düşmanlığı üzerine kurulu bu zihniyeti hortlatmaya çalışmasını anlarız. Onların zihniyeti böyle. Ancak resmi bir törende hala yapılıyor olması hoş değil, doğru değil. Umarım İçişleri Bakanlığımız başta olmak üzere Adalet Bakanlığımız, Balıkesir Valiliğimiz açtığı soruşturmanın sonucunda ileride daha kötü, onur kırıcı olayların yaşanmaması için cezalandıracaktır. Bir Balıkesirli olarak ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi olarak, bir AK Partili olarak biz bunun takipçisi olacağız. Bu soruşturmanın akıbetini bunların yapanların, bunlara göz yumanların, normal bir olaymış gibi de hiç tepkisiz bu sahneyi izleyenlerin neler karşılaşacağını izleyeceğiz, takip edeceğiz.